Medine'ye vardığımda kalbim tarifsiz bir huzurla doldu. Her adımımda bir yakarış, her nefesimde bir şükür vardı. Mescid-i Nebevi'nin kapısından içeri girdim. O an dünyanın bütün sesleri sustu sanki. Yavaşça saf tuttum. İki rekat mescit namazı kıldım, secdeye vardığımda gözyaşlarım halıya düştü. Dilimde tek bir dua vardı. Allah'ım, bu kulluğu kabul et, beni bu kapıdan ayırma. Sonra kalbim beni Ravza'ya doğru çekti. Efendimiz buyurmuştu: Evimle minberimin arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. O bahçeye adım attığımda kalbim titredi. İki rekat daha namaz kıldım ve Rabbime sessizce teşekkür ettim. Beni buraya getiren sensin ya Rab. Sonra Peygamber Efendimizin kabrinin önüne vardım. Söz bulamadım. Sadece gözlerimle, kalbimle konuştum. Esselamu aleyke ya Resulallah dedim ve yanındaki Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e selam verdim. O an anladım ki Ravza'ya girmek aslında bir adım atmak değil, bir kalbin sevgiliye kavuşmasıydı.